Для тебя кайф — это адреналин. Детка, зовут меня только по-братски. Помню любовь тебе копия пиратская. Как прикасаться, выйти не касаться. Ты не пригодна, копия пиратская.
Huh. Ay çocuklar gelin. Anne yavaş koşun ya. Biz size yetişemiyoruz. Bacaklarımız küçücük zaten. Çıkardınız bizi koşuya da.
Babacığım kötü mü oldu? Spor yapıyoruz işte.
Baba tamam spor yapıyoruz da spor böyle mi oluyor ya? Bir havuza giyseydik, yüzseydik. Yüzme de spor değil mi Nicholas?
Evet.
Koşturdunuz bizi mahalle boyunca ya. Hiçbir şeycikler olmaz anneciğim. Ee, bacaklarınız gelişsin, hem kaslarınız falan gelişsin, kemikleriniz gelişsin. Spor güzeldir. İçin bakalım o suları da çok yorulduysanız. Tamam anne içelim. Eh.
Lan ne hızlı koşuyorsunuz? Biraz yavaş koşsanıza ya.
Oraya sen daha yeni mi geliyorsun?
Evet.
Ay Oreo biz çok hızlı koşmadık. Sen yavaş koştun.
Yo anne, biz çok hızlı koştuk.
Aman çocuklar sizle de iyi ki bir koşuya çıktık ha.
Aslında ben koşaydım da yavaş koşmak istedim.
Tamam çocuklar siz e, terlediniz mi? Bakayım ben bir. Ay inanmıyorum, çok fazla terlemişsiniz, hasta olacaksınız. Gelin çabuk sizin üstünüzü değişeyim. Anne ya ya o kadar hızlı koştuk ki terleyeyim tabii, yani terlememem anormal olurdu değil mi anne? Anneciğim ama çok terlemişsin vallahi, yaz günü hasta olursan seninle hiç uğraşamam. Gelin çabuk üstünüzü değişeyim. Yani hasta olursanız hiç uğraşamam sizinle, hiç çekilmiyor sizin hastalığınız. Evet evet anne, biz de hasta olmayı hiç sevmiyoruz. Hasta olursak video çekemeyiz. Videoya da çıkamayız değil mi?
Evet. Aa, Milli bir posta gelmiş.
Oraya vallahi ne gelmişse gelmiş, şu an bakamam. Çocuklar çok fazla terli, üstlerini değiştirmem gerekiyor hemen.
Ama Milli yeni bir posta gelmiş. Ya önemliyse?
Oraya çocuklar terledi diyorum, hasta mı olsunlar?
E ben mi alayım postayı?
Çok iyi fikir, hadi çocuklar gelin biz girelim. Anne bir baksaydık postaya. Hayır kızım olmaz. Değişeceğim hemen üstünüzü. Sonra bir de ter kokuyorsunuz. Ter koktuğunuzda da çok kötü oluyor. Yani anne ben ter kokmuyorum bir kere, iftira atıyorsun.
İhtiyacı. Ben de şu mektubu alayım bakayım neymiş. Açayım bir bakayım. Oluyor mu? Bana mı gelmiş bu? Yuhuu! İlk defa bana mektup geldi. Çok mutluyum. Okuyayım bakayım bakalım ne yazmışlar. Belki bana iş teklif etmişlerdi çok ünlü bir köpeğim, köpeğim diye.
Sevgili Oreo, bu mektubu büyük bir hayretle okuyorsun muhtemelen.
Yo, hiç daha ayetli okumuyorum.
Sana ta Şili'den yazıyorum.
Şili mi? O yer bana bir yerden tanıdık geliyor ama. Neyse.
YouTube'da dolanırken konuşan bir köpek görünce hayret ettim. Ve seni görünce anladım ki Oreo, sen benim çocuğumsun.
Ne? Allah Allah. Kayıp.
Konuşma yeteneği köpeklerde nadirdir. Hatta sadece bize ve Dalmaçyalılara aittir.
Bu bilgiyi bildiğine göre benim cinsimden olması gerekiyor. Yoksa, yoksa doğruları mı söylüyor?
Oreo, seni o su parkında kaybettiğim günden beri ağlıyorum.
Ne? Bu, bu benim gerçek annem. Hani King Family benim alemde? Yoksa değil mi?
Seni o su parkında kaybettiğim günden beri ağlıyordum. Ümidimi kesmiştim. Ta ki senin sahiplenen o insanların internete attığı videoları görene dek. Oreo, ne olur geri gel. Baban, kardeşlerin, hepimiz seni çok özledik. Kardeşlerin sen yoksun diye oyun oynamıyor. Baban yasta. Geri gel Oreo. Geri gel Oreo.
Bunu yazan benim gerçek annem. Gerçek annemi görmeyi çok merak ediyorum. Gerçek annem nasıl bir şey onu bile bilmiyorum. Her şeyi biliyor. Su parkına bırakıldığımı biliyor. Konuşabilen köpek cinslerini biliyor. Bu kesinlikle o. Anne.
Evet, yemeklerimiz de hazır. Anne ya, sizin yemeğiniz çok güzel görünüyor. Ondan yiyebilir miyim? Anneciğim tabii ki de biraz veririm ama siz yani çocuk olduğunuz için bundan çok yiyemezsiniz biliyorsunuz. Sonra karnınız ağrıyor çok. Sindiremiyor ya, siz küçüksünüz ya, mideniz bunu sindiremiyor. Üf anne, ben bir an önce büyümek istiyorum ya.
Ben de.
Biz de artık insan gibi yemek yemek istiyoruz. Hep bebek maması yiyoruz ya. Bebek mamasının tadı güzel değil mi bir tanem? Çok değil anne. Yani güzel ama artık alıştığımız için sıkıcı geliyor.
Tamam, bu bebek mamasından sıkıldıysanız başka bir marka bebek maması alırız.
Evet anneciğim, yani siz takılmayın oralara. Bekleyin ben sizin şeyinizi getireyim de bu Oreo nerede ya? Onun da mamasını koydum da gelmedi be. Anne o dışarıda şey yapıyor ya, mektubu okuyordu. Hmm, evet mektubu okuyordu değil mi? E, o mektuba da aceleyle çok bakmadık ama neydi acaba King, değil mi?
Aynen.
Neyse sen git şeyi al, e, çocukların yemeklerini getir, bir de Oreo'yu çağır gelsin, tamam mı?
Tamam. Nasıl ayrılacağım ben King Family'den?
YouTube'da dolanırken konuşan bir köpek görünce hayret ettim. Sen benim çocuğumsun. Oreo, seni o su parkında kaybettiğim günden beri ağlıyorum. Geri gel Oreo. Geri gel Oreo. Geri gel Oreo. Geri gel Oreo. Geri gel Oreo.
Oreo. Oreo. Oreo, sen beni duymuyor musun? O, King sen bana mı diyordun? Ne oldu? Yemek yiyoruz, hadi gel. Tamam.
Ne oldu Oreo sana ya? Sen bir duygun gibisin. Ee, bir şey olmadı, bir şey olmadı.
Aa, Oyayo merhaba. Oyayo. Oyayo, Oyayo beni duymuyormuşsun. Anne Oyayo beni duymuyor.
Ne oldu Prudence?
Oyayo aldın mı mektubu? Ne yazıyormuş mektupta?
Hmm, ne mektubu ya?
Oyayo hani spordan geldiğimizde posta kutusunda bir mektup vardı. Evet Oreo sen açacaktın. Biz içeri girmiştik hani çocuklar terli diye onları hemen içeri sokmuştum. Mektubu da sen almıştın ya Oreo.
E, sen, o mek... Yo ben almadım. Niye bu kadar telaşlısın Oreo? Evet ya, sende bir gariplik var Oreo.
Oreo yoksa bizden bir şey mi saklıyorsun?
Yok ben ne saklayacağım ben sizden.
Vay ya bunun için altından kesin bir şey çıkacak ama duy bakalım. Neyse baba ver hadi yemeğimizi. Hadi bakalım afiyet olsun. Afiyet olsun Oreo.
Oho, Oreo hiç duymuyor ki.
King.
Efendim tatlım.
King ya e, yeni bir stadyum açılacakmış buralara. Yani yakınlara yeni bir stadyum açılacakmış. Açılınca gitsek mi acaba?
Oha ne susaklı mu?
Ne stadyumu anne, spor stadyumu mu? İçinde her şey yapılıyormuş galiba King. Gidelim mi?
Gidelim. Tabii ki gideriz.
Ay dur bir Oreo'ya da, so- Oreo'ya da soralım bakalım o da bizimle gelecek miymiş? Oreo. Oreo. Oyeyo. Oyeyo. Oyeyo.
Ne oldu?
Oreo sen bizi duymuyor musun?
Ee,
Oreo sende bugün bir dalgınlık var. Vallahi niye duymuyorsun bizi?
sen kesin bizden bir şey saklıyorsun Oreo. Bir şey düşünüyorsun ama bize söylemiyorsun. Ben biliyorum. Ya ne saklayacağım ham sizden be? Üf ya.
Oreo gitme.
Yalnız kalmak istiyorum Millie.
Oreo tamam özür dileriz gel.
Yalnız kalmak istiyorum dedim.
Uf acaba Oreo'nun kalbini mi kırdık? Anne ya. Oreo çok üzgün görünüyor. Ne oldu acaba ona?
Ya kesin bizden bir şey saklıyor ama söylemek istemiyor. Kesin o mektupla ilgili.
Evet ya kesin o mektupla ilgili ne yazıyordu acaba? Anne o mektupla ilgili olduğunu sanmıyorum. Yani ne yazabilir ki? Sizin, senin ya da babamın iş yerinden gelmişti en fazla. Başka nereden gelebilir ki? Prudence haklı. Ya YouTube'dan gelmiştir ya da bizim iş yerimizden değil mi King?
Evet ama neden o kadar üzgün olsun ki o zaman?
Mektupla ilgili değil demek ki.
Olabilir.
Neyse yemekten sonra bir Oyayo ile konuşalım biz. Evet kızım siz bir konuşun çünkü siz hani onun arkadaşınız, arkadaşısınız ya sizinle konuşur.
Tamam anne biz konuşuyoruz.
Tamam hadi şimdi yiyelim yemeklerimizi. Oraya da ben daha sonra yediririm. Tamam anne.
Nasıl bırakacağım ben bu evi? Tamam korkma, beraber gidelim. Ee, tamam.
Tamam tamam üzülme üzülme, sana kızmadık. Ee, ama ya... Sevmiş mi Oreo? Ne? Sen benim Oreo oraya şöyle yaparsın. Hayır.
Şey, bu bizim yeni köpeğimiz.
Hadi oraya. Oreo seni burada unuttuk. Ya Oreo. Oreo çok özür dileriz. Oreo neredesin?
Hop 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 yavrum, ballı börek, hop yavrum.
Allah Allah. Ya bizim, ya bizim tatlı Oreo'muzu bir kaçırsaydı ne biçim anne babasınız siz?
Çocuklar üzülmeyin, ben sizinleyim.
Oreo? Efendim? Oreo gel bize yardım et çabuk.
Hav hav hav. Oyo, bir şey yap. Olmaz, gelemezsiniz.
Nicholas, Prudence, Oreo, muhteşem üçlü. Muhteşem dörtlü, muhteşem dört.
Muhteşem dörtlü.
Tamam dört.
Tear me to pieces, skin and bone. Hello, welcome home. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Tear me to pieces, skin and bone. Hello, welcome.
Videoyu, ay şu videoyu kapat çabuk, çok korktum, ödüm koptu.
Tamam, kapan kapan kapan. Bu ev artık benim evim gibi. İçinde bir sürü anılar var. Ama kendi annemle de yaşamak istiyorum artık. Bu evden nasıl ayrılacağım bilmiyorum. Kendi annemi de çok seviyorum, burayı da. Anneciğim, niye o mektubu bana yolladın? Çok üzüldüm. Çok zor durumda kaldım. Ve şimdi ne yapacağımı bilmiyorum. <laughs> Ama galiba Prudence ve Nicholas bensiz de yaşayabilir. Onların benden başka bir evcil hayvanı da olabilir. Ama annemin benden başka bir çocuğu olamaz. Ben babamın, annemin ve kardeşlerimin üzüntüden ölmesini istemiyorum. <laughs> Prudence ve Nicholas benden başka bir evcil hayvan alabilir. Ama alem başka bir çocuk alamaz. Hem köpekler hep ailelerinin yanında yaşarlar. O yüzden benim de ailemin yanına gitmem lazım. Bu benim kesin kararım. Prudence ve Nicholas ne kadar üzülse de yapacağım bir şey yok. Bunu onlara söylemeyeceğim çünkü izin vermeyebilirler. Gece gizlice gideceğim evden. Nereden gidiyorsun oraya? <gasps> Nicholas. Bir yerden gideceğini duydum ama tam duyamadım. Nereden gidiyorsun oraya?
Hiç. Hiç. Yanlış duymuşsun. Ben hiçbir şey söylemedim. Uyumaya çalışıyorum. Söylemediğine emin misin?
Nicholas hadi gelin, oyunu açtım.
Sen ne için gelmiştin? Babam bilgisayarıyla oynamamıza izin verdi. Senin en sevdiğin oyunu oynuyoruz. Gel oyna istersen. Ee, e, tamam geleyim.
Nerede kaldınız? Hadi gelin artık. Oyayo gel hadi. Bak senin en sevdiğin oyunu açtık. Babam bilgisayarıyla oynamamıza izin verdi.
Tamam. Oreo sanki bir şey dedi ama duyamadım.
Öyle mi? Ne dedin Oyayo?
Ya yok Prudence, Nicholas yanlış duydu. Ben bir şey demedim.
He, Nicholas zaten hep yanlış duyuyor ya. Nicholas bir kere de bir şey yanlış anlamasan olmuyor değil mi kardeşim?
Ya ne yapalım insan?
Neyse gel hadi Oyayo. Gel.
Git geliyorum.
<laughs> Oyey! Bu leveli atlayacağım. Bak, şimdi göğüsüm bu leveli atlayacağım.
Ben bu çocukları nasıl bırakacağım?
Ben o topla oynayacağım, tamam mı?
Gittiğim zaman yıkılacaklar.
Sen zaten benden daha iyi oynayamazsın ki Nicholas. Hiç şansın yok.
Yo ben bu şansımı...
Ya Nicholas hep sen tuttun. Biraz da bana versene.
Prudence benim tabletim, sen ne oluyor?
Allah Allah. Senin tabletin diye hep sen mi tutacaksın?
Evet.
Oh, hmm, uf Nicholas. Zaten az sonra uyuyacağız ya. Biraz da bana ver, ben tutayım. Bak ben senin elinde güzel göremiyorum.
Bence kavga etmeyin. Nicholas azıcık da o tutsun. Bir şey olmaz ki.
Ha, valla burada akıllı düşünen bir tek Oyo. Sen hiç akıllı düşünemiyorsun Nick. Seni seviyorum Oyo.
Ben de seni.
Ne oldu Oyo? Niye duygulandın?
Bir şey olmadı, bir şey olmadı.
Hmm, neyse Nicholas Oyo'ya verdi. Hadi ver tableti. Heh. Yaşa be Oyo. Senin sayende kaptım tableti.
Ufo'yu bir kere de şu Prudence'ı desteklemesen olmuyor değil mi?
Olmuyor tabii. Hi, biz kankayız Oyo'yla.
Oreo benim de kankam. Evet çocuklar, sütlerinizi ısıttım. Hadi uyku vakti. Çocuklar ben size uyku vakti diyorum. Siz hala ha, tabletle oynuyorsunuz.
Baba ama yani sütümüzün ısınmasını beklerken ne yapabilirdik babacığım? Ay, baba çıksı film izliyor isem ayrıca ve ben tableti elime yeni aldım. Babaya hep Nicholas tutuyordu. Ben yeni aldım. Lütfen biraz benim elimde izleyelim, sonra uyuyalım.
Olmaz kızım, uyku saatiniz biliyorsunuz. Uyku saatini kaçırmıyoruz. Lütfen King azıcık daha dursunlar. Onlar azıcık daha vakit geçirmek istiyorum. Hmm. Zaten sabah uyanınca vakit geçirirsiniz. Bir sürü oynarsınız. Şimdi uyuyun. Ama King. Olmaz oluyor. Çocukların büyümesi için uyku saatini kaçırmamaları lazım. Hem neden bir daha göremeyecekmiş gibi konuşuyorsun? Sabah bir daha göreceksin onları.
Ne oluyor ama? Hayır dedim ve yanında nokta var.
Bu, e, Oreo bence babama daha fazla ışığa yetme. Babamı ilk defa bu kadar ciddi görüyorum.
Bence. Evet, kısmaya başlıyorum çünkü.
Tamam babacığım, ver sütlerimizi, biz uyumaya gidelim.
Evet.
<laughs> Çocuklar hazır mısınız bakalım uykuya? Hazırız anne. Hadi beni yatağıma sen götür anneciğim. Tamam götüreyim. Yine giymişsin bu tavşanlı pijamayı. Ama ne yapayım anne, çok güzel, çok tatlı değil mi Oreo?
Evet.
Tamam hadi gidelim o zaman. King sen de Nicholas'ı uyut. Gel Nicholas anneciğim, iyi geceler öpücüğünü vereyim. Muah.
İyi geceler.
Ya Nicholas elindeki benim oyuncağım.
Ben aldım artık. Anne hadi onu götür.
Oraya gel sen de. Anneciğim Prudence zaten uyuyacaksın. Oyuncağı ne yapıyorsun yani? Kavga yapmak için yer aramayız. Şu an zaten oyuncakla oynayamazsın ki, uyuyacaksın. Ama anne o niye alıyor madem oynayamayacağız? Bana ne, ben de duyacak. Hayır anneciğim, kavga yok. Uyuyorsun hadi. Uf anne bari masal oku. Annem vallahi masal okumak isterdim ama çok uykum var Prudence ya. Öf tamam anne tamam, küstüm. Hmm. Uyuyorum ben. Sütümü de içeceğim, uyuyacağım. Konuşma benimle bir daha anne. Küstüm ben sana. Hı. Oy oy gel biz beraber uyuyalım.
Tamam.
Tamam uyu sen oraya öyle beraber. Şuna bak ya, kadına bak, küstüm diyorum umurunda değil. Sanki sabah bir daha yanıma gelmeyeceksin anneciğim anneciğim diye, neyse ya. İyi geceler Prudence. İyi geceler öpücüğü vermeyecek misin anne? Kız hani sen bana küsmüştün? Oyşun öp beni yine de. Öpeyim tamam. Muah! İyi geceler canım kızım benim. İyi geceler.
Hadi iyi geceler oğlum. İyi geceler baba.
İyi geceler oğlum. Gel King. Biz de yatalım artık.
Evet yatalım yani, bizim de uykumuz geldi.
Tamam. King şu tableti de koyalım şuraya. Çocukların tableti kalmış.
Millie, uyumadan önce sana bir şey demek istiyorum.
Ne oldu King?
Sanki bir oraya da değişiklik var. Yani ne bileyim, çocukları uyumaya götürünce sanki onları bir daha göremeyecekmiş gibi davrandı.
Oraya da bir gariplik var, evet ben de sezdim. Neyse King ya, ben gerçekten çok yorgunum. Şu an bunu düşünemeyeceğim. Hadi uyuyalım.
Tamam.
İyi geceler.
İyi geceler. Prudence uyuma, uyan, biraz daha vakit geçirelim. Prudence uyumuş. Bir de Nicholas'a bakayım. O uyumamıştı. Geç uyuyor. Nicholas uyan. Nicholas uyan. <laughs> Uyumuş.
Valizimi toplayıp gideyim artık. Onlara böyle veda edeceğim hiç aklıma gelmezdi. Ama yapacağım bir şey yok. Bunu yapmaya mecburum.
A broken heart is all that's left. I'm still fixing all the cracks. Lost a couple of pieces when I carried it, carried it, carried it home. I'm afraid of all I am. My mind feels like a foreign land. Sirens ringing inside my head. Please carry me, carry me, carry me home. I spend all of the love I saved. We were always a losing game. Small town boy in a big arcade. I got addicted to a losing game. Oh, all I know, all I know, loving you is a losing game. Do you love me, love me not? Peeling pieces from my heart, and my rose-colored lens is gone. Still I carry, I carry, I carry on. Oh, oh, all I know, all I know, loving you is a losing game. Oh, all I know, all I know, loving you is a losing game. Do you love me, love me not? Peeling pieces from my heart, and my rose-colored lens is gone. Still I carry, I carry, I carry on. Oh, oh, all I know, all I
Bu fotoğrafları asla yanımdan ayırmayacağım çocuklar. Söz veriyorum sizi unutmamak için. Sizi asla unutmamak için bu fotoğrafları alıyorum. Bunlar da yanımda dursun. Sizi asla unutmayacağım çocuklar. Sizi okuma yazmayı daha ben öğretecektim. Unutmayacağım çocuklar. Prudence, seni tavşanlı pijamanla görmeyi çok özleyeceğim. Annenden gizli yaptığın planlarda sana, sana yardım etmeyi çok özleyeceğim. Yaptığın saçma sapan matematik işlemlerini çok özleyeceğim. Nicholas, senle video oyunu oynamamızı çok özleyeceğim. Asansöre tek başına binmeye korktuğun için benle binmek istediğin günleri çok özleyeceğim. Prudence, anlatmadığın şeyleri bana anlattığın günleri çok özleyeceğim. Her şeyini çok özleyeceğim Prudence. Her şeyini çok özleyeceğim Nicholas. Elveda Prudence. Elveda Nicholas.
I don't need your games, game over. Get me off this roller coaster.
Elveda King Family.
Sen bizim yeni hayvanımızmışsın.
Elveda.
Anne! Anne! Anne uyan!
Anne uyan.
Anne! Ay ne oluyor? Prudence, Nicholas. Anne! Çocuklar! <coughs> Ne oluyor?
Ne oluyor çocuklar?
Anne! Anne oraya yok. N- nasıl oraya yok?
Oreo yok.
Oraya yok anne. Her tarafa baktık. Evin bütün her tarafına baktık, bağırdık. Oraya diye oraya yok anne. Oraya yok. Çocuklar ne oluyor? Bir sakin olun. Şaka falan mı yapıyorsunuz? Nasıl oraya yok? Anne oraya yok. Şaka yapmıyoruz. Vallahi şaka yapmıyoruz. Baba bize inan şaka yapmıyoruz.
Çocuklar yani gitmiş olamaz. Senin yanında yatıyordu, uyanıydın.
Anneciğim size şaka falan yapıyordur yani, oraya nasıl yok? Oraya işte.
O bizi ağlatacak şakalar yapmaz.
O bize ağlatacak şakalar yapmaz anne. Yok. Her tarafa baktık yok. Şaka olsaydı şimdiye çıkmıştı anne. Biz onu bir saat diye arıyoruz, yok. N- nasıl yok? Çocuklar her tarafa baktığınıza emin misiniz? Evet anne baktık yok.
Anne yok yok.
Çocuklar nasıl? Ay benim kuzularım ağlamayın tamam. Buluruz buluruz. Anne yoksa Oyayo'yu bir mi kaçırdı?
Kaçırdı kesin.
Ay King.
Mili.
Çocuklar, çocuklar tamam siz burada bir durun, biz babanızla konuşalım tamam mı? Bulacağız biz Oreo'yu, sakin olun. Anne bulun lütfen. O bizim yıldız bizim arkadaşımızdı. O bizim en iyi kankamızdı anne. Bizim hiç arkadaşımız yok. Lütfen onu bulun. Tamam anneciğim tamam ağlama, kıyamam ben sana.
Ya Mili Oreo nerede olabilir?
King. Oreo dün bu yüzden mi böyle değişik davranıyordu acaba?
Mili galiba Oreo evden kaçtı.
Galiba. Dün zaten çok tuhaf davranıyordu. Ya evden kaçtı ya da bir şey oldu King.
Bunu çocuklara nasıl söyleyeceğiz Mili?
Of, bilmiyorum King ama belki de düşündüğümüz gibi bir şey değildir. Belki de kaybolmuştur.
Ama
Belki dışarı çıkmak istemiştir, hava almak istemiştir. Zaten üzgün de o sırada da kaybolmuştur. Anne! <laughs> Tamam kızım tamam, gelin üzülmeyin siz, bir de beraber arayalım hadi. Arayalım anne ama hiçbir yer yok, biz hiçbir yerde bulamadık.
dışarı bakacaktık ama kapı kilitli olduğu için bakamadık anne.
Kapı kilitli değildi de siz açamamışsınızdır çocuklar. Gelin bakalım. Gelin bakalım bir de beraber arayalım. Anne oy oy ona ne oldu? Bir şey olmamıştır kızım, sakin ol. Oreo, Oreo burada mısın?
Oyo şaka yapıyorsan komik değil.
Oreo arka bahçeye mi gittin? <laughs> Nicholas Oreo. Çocuklar tamam ağlamayın. Ay, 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 ay. Ha? Ne? Bu ne? Anne? Anne bir mektup var burada. Mektup mu?
Mektup mu?
Kim bırakmış ki onu oraya çocuklar? Kimse oraya mektup bırakmaz. Anne yoksa o mektubu, yoksa Oreo mu yazdı? Oku anne oku, belki Oreo yazmıştır. Kızım Oreo niye mektup yazsın? Anne oku lütfen. Tamam okuyayım kızım.
Sevgili Prudence, Nicholas, Millie ve King. Bu mektubu okuyorsanız ben gitmişim demektir. Size bir veda bile etmeden gitmek istemezdim. Ama buna mecburum. Kendi alemin yanına dönüyorum. Üzgünüm, sizi çok özleyeceğim. Beni unutmayın. Elveda, sevgiler, imza Oyo.
Çocuklar.
Anne gitmiş.
Bırakmış bizi baba. Oreo bizi bırakmış. Hepsi o mektup yüzünden. O mektup yüzünden bizi bıraktı. Bizi bıraktı Nicholas. Oreo bizi bıraktı.
Evet.
Bizi bıraktı. Nasıl yaparsın Oreo? Nasıl bırakırsın bizi? Ah Oreo, ah nereye gittin?